Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün video çekiyoruz. Arkadaşlar, nasıl yapıldığını istiyorsanız şimdi buraya gelmeniz gerek. Ne oldu lan? Arada ben sanayım. Yani ben buradayım. Hemen geliyorum. Geldim. Süper Sonic olarak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Süper Sonic bu arada uçabiliyor arkadaşlar. Ama nasıl olduğunu bilmiyorum. Bundan sonra da Eggman'e ineceğiz. Yaz zorundayız. Ölümsüzüz arkadaşlar açıkçası. Tamam. Arkadaşlar ben 5 dakika sonra uyuyacağım. İlk baştan söyleyeyim. Şimdi sıra Eggman'ın arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle basit oyun. Ve geldi robotu. Kaçıyor şu an. Nereye geldi? Ben şu an ölümsüz gibi bir şeyim arkadaşlar. Ve öldü adam. Eğer Süper Sonic'i gördüğünüz gibi sırayım. Süper Sonic'in ne olduğunu merak ediyorsanız Sarı Sonic'in böyle en güçlü Sonic'lerden bir tanesi. Uçabiliyor da. Neyse arkadaşlar, öyleydi. Arkadaşlar görüşürüz ve bay bay. Neyse bay bay.